Herkese Almanya'dan merhabalar. Bugün neredeyiz? Yine Türkiye-Almanya alım gücü karşılaştıracağımız bir yerdeyiz. Neredeyiz? MediaMarkt'tayız. Niye MediaMarkt seçtik? Çünkü Türkiye'de de MediaMarkt var. Biz her yerde olan ürünlerde kıyaslamalar yapmaya çalışacağız. Cep telefonlara bakacağız, televizyon bakacağız, PlayStation, oyun konsolları bakacağız, bilgisayarlar bakacağız, tabletler bakacağız. Bunlar gibi şeyler bakacağız. Ve ortalama olarak ne kadar fiyatlanmış, euro olarak ne kadarmış bunları görmüş olacağız. Ve özellikle burada şunu söylememiz lazım. Bir ürün alabilmeniz için kaç ay çalışmanız gerekiyor ya da bir maaşınızın kaçta kaçını vermeniz gerekiyor bakarsanız o zaman gerçek alım gücünü bulmuş olursunuz. Özellikle o yüzden bu şekilde karşılaştırmanızı öneriyoruz. Bakalım teknolojik ürünlerde Almanya ile Türkiye arasındaki alım gücü farkı nasılmış? Haydi gidelim. Evet, gördüğünüz üzere hakikaten güzel telefon yapmışlar.
Hı hı.
Galaxy Note 10 Plus telefon 999 Euro. Türkiye'deki MediaMarkt'ta ise 9999 TL. Gördüğünüz üzere. Devam ediyoruz. Normal Note 10 telefon ise şöyle gördüğünüz 749,99. Etiketi çekebilirsin. Evet, Huawei'nin son saatleri Smartwatch GT2'ler. Ama her gün şarj etme işi sıkıntılı ya. Ama gerçekten saat gibi yapmışlar.
Fiyatları nasıl?
Fiyatları 249, 229 ve 149 Euro olarak değişiyor özelliklerine göre. Huawei Watch GT2. Evet arkadaşlar, tam bir asker telefonu ama şeyi var. Hatta yok, evet, tam bir asker telefonu. Normalde 10 Euro arkadaşlar. Korn diye bir markanın tam bir asker telefonu. Benim var, hala kullanıyorum. Pil kartımı taktım. 20 gün şarjı gidiyor. Dünyadaki en iyi telefon olabilir. Sadece SMS atıyor ve arıyor. Bu fiyatı 10,99 burada. Türkiye'de de o zaman askere gitmeden ben 100 liraya mı 120 liraya mı İzmir'den Çankaya'dan almıştım. Aha, eski tipten kapaklı telefonlar. Nostalji. Matrix aklıma geldi.
Nostalji. Gerçekten nostalji.
Bphone diye bir marka. Ama iPhone bulamadık. Sonunda iPhone'u bulduk. Son iPhone'lardan biri olsa gerek. iPhone 11 Pro Max 64 GB'lık olan versiyonu 1179 euro. Türkiye'de de 12.000 TL civarında. Yine MediaMarkt'ta böyle görüyorsunuz. Bu arada böyle lüks telefonlarda genelde şöyle bir olay var Almanya'da. Yani Türkiye'de de olduğu gibi. Hatta hatla beraber alabiliyorsunuz. Mesela şu anda Vodafone'un tarifesi 62 euroluk 16 GB interneti olan bir tarifede aylık 62 euro ödeyerek bütün tarifeyle beraber telefon alıyorsunuz ve ilk etapta 329 euro para ödüyorsunuz sadece. Samsung'a baktık, iPhone'a baktık, Huawei'ye de bakalım. Huawei'de son amiral gemisi ama Amerikan ambargosundan sonra istenen patlamayı veremedi ne yazık ki. P30 Pro şu an bence yeryüzündeki en iyi kamera telefonlarından bir tanesi. Böyle. Bende de P20, pardon Mate 20 Pro olması <laughs> lazım. Karıştırdım telefonları. P30 Pro'nun da şu anda fiyatı 689 euro. Etiketi çekebilirsin. Ve çok güzel çekiyor. Bu şekilde optik zoomları vesaire çok başarılı. Ölüyorum teknoloji mağazalarına.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Huawei'ci, ben Apple'cı mıyım şu anda?
Evet ama Steve Jobs'tan sonra çok bozdu ya.
Ya ben hala Apple'cıyım.
Steve Jobs'tan sonra Lost çok bozdu biliyor musun? Evet, şu anda da elimde iPhone 11 var. Pro Max olanı değil, normal versiyonu. Bu şekilde. Yine artık bütün telefonlar birbirine benziyor ama fiyatı da 764 euro. Tarifeyle almak isterseniz aylık 2 euro ödüyoruz ve tek seferlik 29 euro. Hadi tabletlere gidelim.
Ne yapıyorsun?
Vallahi yeni tabletlerdeki kalem bayağı başarılı yapmışlar. Oldukça büyük, kullanımı kolay ama eskisiler gibi değil. Neyse fiyatı söyleyelim. Samsung Galaxy Tab S6 fiyatı 679,99 euro. İşte de etiketi. Mis gibi telefon. Pardon, tablet. Evet, Apple reyonundayız. Apple'ın en şaheser ürünlerinden bir tanesi. All-in-one normal iMac'lerden bahsediyoruz. 27 inç ve 8. jenerasyon i5 işlemcisi varmış. 8 GB RAM'li olan versiyonu 1899 euro. Türkiye'deki fiyatını söyleyemiyorum. Çok pahalı.
Kenardan görüyorsun.
Ya özellikle burada şunu biraz anlamak lazım. Bir bilgisayar, mesela bir iMac'i alabilmek için kaç maaşınız gerekli? Türkiye'de ne kadar olur? Almanya'da da maaşlar videomuzu anlatmıştık. Toplam ortalama ne kadar alırsınız tahmin ettiğinizde bir ürünü almak için kaç ay çalışmanız gerekiyor? Oradan alım gücünü gerçekten kıyaslayabiliriz. Özellikle MediaMarkt'tayız bu yüzden. Aynısı Türkiye'de de var diye. Devam edelim. Mesela iPad Pro 11 inç olanlara gelelim. 11 inç 64 GB 839 euro.
Özellikle şuna dikkat ettiğimizde bir maaşınızdan daha fazla değil. Bu çok önemli. Güzel bir şey. Şimdi de laptoplara bakalım. Normal Apple olmayan marka laptoplar. Fiyat bu şekilde artarak gidiyor. Özellikle göstermeye çalıştığım şey, burada istediğiniz herhangi bir laptopu aldığınızda bir maaşınızdan daha fazla para ödeyemiyorsunuz. Bakalım 808, 899, 999, 799, 999, 1029, 1959. Bir dakika, 1959'u dikkatimi çekti şu anda. Hakikaten i7 7850 varmış. 16 GB RAM, Windows 10 yüklü içerisinde. Niye bu kadar pahalı? Razer Gaming Laptop. İlginç. Çok pahalı yani. Ama fiyatlar bu şekilde. Mesela desktop olarak baktığımızda mesela HP'nin normal all-in-one desktop şeklinde tam hakikaten tasarım olarak deri kaplama yapmışlar. Ve bakıyoruz i5 9400 işlemci var içerisinde ve 1099. Birebir aynı neredeyse yine i5 9400 işlemcili olan Lenovo'nunki ise 999 euro. Yani ortalama bir bilgisayar almak, iyi de bir bilgisayar almak 1000 euro civarında. Harika bir montaj bilgisayarı buldum şu anda. Monitöre bakar mısın? i9 9900 işlemcisi var. Şöyle bir kasası var. Monitöre bittim ben. Kaç inç acaba bu? Çok inç. Ve arkadaşlar 2249 euro. i9 9900 işlemcisi var. 16 GB RAM'li ve 60 aya kadar kredi veriyorlar. 60 aya kadar kredi verildiğinde 44 euroya aylık böyle bir süper bilgisayar alabiliyorsun. Tatillerin, seyahatlerin, videoların, YouTube videolarının olmazsa olmazı kameralara gelelim. Valla ucuz kameralar 250'den başlıyor. Mesela Sony Alpha 600L olan bir kamera var. 500 euroymuş. Daha üstü 6300. Alpha 6300 olan kitiyle beraber 825 euroymuş. Devam edelim. Panasonic'ler, hepsinin fiyatlarını yazalım. Mesela aynasız değil ama Nikon D5600 gördüğümüz 579 geçiyor. Canon'unki de EOS 250'ler aynı ama bu çıkmıyor. 545 euro gördüğünüz üzere. Drone fiyatları DJI Mavic 2 olan modeli, güzel de bir drone, 1499 euro.
Küçük olanları ise 400 euro. Birleşik olduğu için çıkaramıyorum. GoPro 8. Son GoPro'nun son versiyonlarından çok pis kitlemişler, <laughs> çıkmıyor almasınlar diye. Ve fiyatı 385 euro. Gerçekten güzel kameralar. Samsung'un 75 inç olan 8K televizyonu 5469 euro. Evet, televizyonlara geldik. Bu televizyonlarda Samsung QLED. Bunlar QLED olan teknolojilerde 138 santim olan televizyon 1799 euro. Ama QLED olduğu için özellikle pahalı bir fiyat. Hatta mesela yine OLED'ler, bunlar da pahalıdır. 3619 euroya kadar çıkıyor 65 inç bir OLED televizyon. Ama bir elektronik mühendisi olarak söyleyebilirim ki 4K yayında bunu görüyorsunuz, çok güzel gösteriyor diye, ama eve girince öyle göstermiyor çünkü 4K yayın yok genelde. O yüzden Full HD düşünmek lazım. Devam edelim. Daha alınabilir bir televizyon. Mesela 65 inç Ultra HD özellikli Smart yine. Samsung'un bir televizyonu 599 euro. Gördüğünüz üzere. Bunlar daha alınabilir seviyede. Okey markasının gene burada da var. 333 euroya. 55 inç televizyon satıyorlar ama bozulmuş. <laughs> Ama göstermiyor. Sinclair Philips'in 55 inç olan Ultra HD televizyonu var. Yine 529 euro. Sony'de LED TV'lerde 55 inç 849 euro. HD55 modeliymiş. Evet, teknolojik ürünler ne kadarmış Almanya'da, bunları görmüş olduk. Bulabildiğimiz kadarıyla aynısını Türkiye'deki fiyatlarını karşılaştırmaya çalıştık. Bir sepet oluşturmadık. Bir sepet oluşturmadık çünkü bunların hepsi aynı anda alınan ürünler değiller. Taksit imkanlarını da bu şekilde anlatmaya çalıştık. Özellikle Almanya'daki alım gücünüz, yani siz Almanya'da yaşasaydınız ne olur diye görmek için de yukarıda kart olarak koyalım. Almanya'daki maaşlar videonuzdan mesleğinizin tahmini olarak maaşını düşünürseniz Ona göre bir ürünü almak için kaç ay ya da kaç gün, kaç saat çalışmanız gerekiyordu bunu hesaplayabilirsiniz. Umarız faydalı bir video olmuştur. Alım gücü karşılaştırmalarının devamının gelmesini istiyorsanız ya da başka ürünlerde karşılaştırma bekliyorsanız aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.